Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere iki bin yirmi beş T Y T sınavımıza çıkmış olan felsefe sorularımızın ayrıntılı çözümlerini, soru analizlerini, püf noktalarını ve konu özetlerini yapacağız. Hadi başlayalım birinci sorumuzla. Birinci sorumuzda zihin ve yapay zeka ile ilgili bir soru vardı. Searle'ün Çin odası argümanında sadece kağıt uzatabileceğiniz bir penceresi haricinde dışarıyla irtibatı olmayan bir oda vardır. Odanın içinde tek kelime bile Çince bilmeyen bir görevli bulunmaktadır. Bu kişi Çince kitaplara başvurarak oda dışından gelen Çince sorulara doğru yanıtlar vermektedir. Yanıtlarını bir kağıda yazarak dışarıdakilere iletmektedir. Dışarıdaki Çinliler sorulara doğru cevaplar verildiği için odanın içindeki görevlinin tam anlamıyla Çince bildiğini düşünmektedir. Searle'e göre şimdi ve sonra üretebileceğimiz en gelişmiş yapay zekanın algoritması bu Çin odası düzeneğindeki çalışma sisteminin ötesine geçemez. Soru sorulduğundan itibaren günümüze kadar yapay zekada biliyorsunuz pek çok gelişme oldu. O yüzden buna benzer sorular yine gelebilir. Peki ne sorulmuş bu soruda? Bu parça aşağıdaki yargılardan hangisini desteklemek amacıyla yazılmış olabilir? A. Her insan kendine özgüdür. B. İçerikleri kavramak insana has bir özelliktir. C. İnsan sadece maddi tözden oluşmaz. D. İnsanı insan yapan duygularıdır. E. Robotlar hiçbir alanda insanın yerini tutar, tutamaz. Şimdi burada yapay zeka ve zihinle ilgili dedik. Yani Searle burada ne diyor? Bir Çin odası hayal ediyor. İçeride Çince bilmeyen bir adam var ama elindeki kılavuz sayesinde dışarıdan gelen işte Çince sorulara doğru sembollerle cevap verir. Değil mi? Dışarıdakiler onun Çince bildiğini sanıyor. Oysa o sadece şekilleri eleştiriyordur. Ne yazdığını anlamıyordur. Şimdi burada cevabımız B şıkkı, yani içerikleri kavramak insana has bir özelliktir. Bunun için yazılmış olabilir. Niye? Çünkü baktığımız zaman cevabımıza bak şu şekilde açıklayalım. E, Searle'ın Çin odası örneği söz dizimi, yani sembolleri işleme, şekil ile anlam bilim, işte ne anlama geldiğini bilme, içerik arasındaki farkı vurguluyor. Dolayısıyla günümüzde zaten bilgisayarlar şekilleri eleştirir ama ne anlama geldiğini bilebilir mi? Asla. O yüzden parçada odadaki kişinin Çince bilmediği halde doğru cevaplar vermesi aslında anlama eyleminin gerçekleşmediğini gösteriyor. Anlamıyor ama bir şeyler yapıyor. Yapay zeka işlemi yapar, söz dizimini yapar ama içeriği kavrayamaz. Yani anlam bilim oluşturamaz. O yüzden parçamızdaki e, kilit ayrım söz dizimidir. Tam bunu unutmayacağız. Anlam bilimi arasında.
Bilgisayarlar işte odadaki adam örneğinde olduğu gibi söz dizimini mükemmel yapıyorlar. Kurallara uyuyor yani. Ancak anlam bilim içeriğinin ne ifade ettiğini bilebilir mi? Bilemez. İşte Searle'e göre içerikleri kavramak yani anlamlandırmak, anlam vermek sadece insan bilincine özgü bir davranıştır. Peki hocam diğer şıklar niye yanlış burada? A mesela her insan kendine özgüdür demiş. Şimdi bu şık bireysel farklılıklardan bahsediyor değil mi? Sen ben farklıyız. Ancak parça Ahmet ile Mehmet'in farkını anlatmıyor. İnsan ile makinenin farkını anlatıyor. O yüzden A olmaz. Peki C neden olmaz? İnsan sadece maddi tözden mi oluşur? Tabii ki değil. İşte bu şık Descartes'in aslında dualizmine, hani ruh beden ikiliği var ya, ona gidiyor. Parçada ruhun varlığı değil de zihnin anlama kapasitesi tartışıldığından dolayı C olmaz. Peki D, insanı insan yapan duygulardır. Çok güçlü bir çeldirici aslında. Burada D'yi de işaretleyenler oldu. Ancak Searle robotlar üzülmez, sevinmez demiyor. Robotlar ne işlem yaptıklarının farkında değillerdir. Anlamıyorlar değil mi? Vurgu işte duygu değil, burada bilinç kavramı. O yüzden D şıkkı çeldiriciydi. Yapmamanız en iyisi. E şıkkı robotlar hiçbir alanda insanın yerini tutamaz diyor. Aslında bu da bir çeldirici. Çok iddialı ve genellemeci bir yargı bu. Değil mi? Parça yani robotların işlem yapabildiğini kabul ediyor zaten. Yerini tutabilir diyor. Ameliyat yapabilir diyor. Sadece anlama konusunda yetersiz olduklarını bize söylüyor. Doğru cevabımız bu nedenle sevgili arkadaşlar B şıkkıydı. Diğer seçeneklerinde neden doğru olmadıklarını kısaca anlattık. Şimdi bir özet yapalım. Yapay zeka ile ilgili muhakkak sınavda yapay zeka sorusu yine gelecek. Şimdi burada John Searle insan zihni bilgisayar gibi sadece işlem yapmaz diyor. Anlam üretir. Tamam mı? Mantık bu. İşte Turing testi vardır meşhur. Bir makinenin insanı kandırabilmesi zekasını gösterir. Searle buna karşı çıkıyor tabii ki. Kilit kavramlar nedir burada? Bilinç ve yönelimsellik, yani insan özgü olduğunu, makinede olmadığını bize anlatıyor. Özetle taklit etmek anlamak demek değildir diye sorumuzu ayrıntılı olarak açıklamış olduk. İkinci sorumuz bilgi ve kuşkuyla alakalı bir soru soruldu, soruldu geçen yıl. Her şeyden kuşkulanmaya çalıştığımız bir oyun oynayacak olsak herhangi bir şeyden kuşkulanacak kadar bile ilerleyemezdik. Çünkü kuşku oyunun kendisi keskin, kesinliği varsayar. Böyle bir oyunu ancak bazı şeylerden emin olduğumuzda ancak oynayabiliriz. Sorduğumuz sorular ya da kuşkularımız bazı önermelerin kuşkudan muaf olmasına bağlıdır. Bu muaf önermeler kuşkularımızın üzerindeki döndükleri menteşelere benzer. Eğer kapının açılmasını istiyorsak hiç kuşkusuz menteşelerimiz sabit olmalıdır şeklinde Wittgenstein'ın işte kapı menteşesi sorusu bu. Bu parçada aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir diye. A. Her şeyden kuşkulanan bir kuşku işlevini yerine getiremez. B. Kuşku olmaksızın bir şeylerden emin olmak olanaksızdır.
C. Kesin bilginin temelinde kuşku yatmaktadır. D. Soru sormak kesinlikten kuşku duymaktır. E. Kuşku duyulamayan tek şey kuşkulanmaktır. Şimdi burada yukarıda işte Wittgenstein'ın kuşku duymanın bile bir zemini olması gerektiğini savunan bir paragraf okuduk değil mi? Kapının, yani kapı dediğimiz kuşku, hareket etmesi için sabit duran menteşelere değil mi? Kesin doğrulara ihtiyacı vardır. Eğer menteşeleri de sökersek ne olacak? Her şeyden şüphe edersek yani kapı düşecek. İşte kuşku oyunu oynanamaz diyor. Burada cevabımız A şıkkında. Neden? Çünkü her şeyden kuşkulanan bir kuşku işlevini yerine getiremez. Metnimizi anlayanlar doğru cevabı bulmuştur. Çünkü şüphe etmek için bile bazı şeylerin sabit kalması gerekiyor. Değil mi? Mesela kullandığımız kelimelerin anlamı ya da kendi varlığımız. Eğer her şeyden şüphe ederseniz şüphe ettiğiniz araçlardan da şüphe etmeniz gerekir ki süreç kilitlenir. İşte bu yüzden sınırsız kuşku nedir? E, mutlak septizm aslında bu. Kendi kendini yok ediyor. O yüzden burada sabit noktayı e, hayal edeceğiz. Her şeyden kuşkulanan bir kuşku işlevini yerine getiremez diyeceğiz. İşte kapı örneğine dikkat edeceğiz. Yani menteşe sabit nokta olmadan kapı kuşkusu ne yapmaz? Çalışmaz. İşte bunu kuşku olarak düşüneceksiniz. Şüphe etmek için bile şüphe ettiğin gerçeğinden veya kullandığın dilden emin olmalıyız. İşte parça mutlak şüpheciliğin yani septizm kendi kendini çürüttüğünü anlatıyor. Her şeyden şüphe edebilmek için şüphe etme aracının yani oyunun kurallarının sağlam olması gerekir dedi bize. Peki hocam diğer şıklar neden yanlış oldu? Şimdi B'ye baktığımız zaman kuşku olmaksızın bir şeylerden emin olmak olanaksızdır diyor. Yani şüphe ederek kesinliğe ulaşmak aslında burada anlatılan. Ancak parçamız tam tersini söylüyordu değil mi? Emin olduğun şeyler neydi o? Menteşeler olmadan kuşku duyamazsın diyordu. Peki C'ye baktığımız zaman kesin bilginin temelinde kuşku yatmaktadır. Yine Descartesçi bir bakış açısı bu. Parçamız ise ne? Kesinliğin yani sabitliğin kuşkunun temelinde yattığını savunuyor. Sıralama tam tersi çünkü burada. D'de ise soru sormak kesinlikten kuşku duymaktır diyor. Yani parça soru sormanın tanımıyla ilgilenmiyor zaten. Kuşkunun ön koşulları ilgileniyor. O yüzden onu eledik. E'ye baktığımız zaman kuşku duyulamayan tek şey kuşkulanmaktır diyor. Aslında bu çeldirici biraz. Bu Descartes'in meşhur işte cogito argümanı vardı biliyorsunuz. Parçadaki menteşe metaforuyla ilgili olmayan bir durumdu bu. Sorumuzu çözdük. Doğru cevap verdik. Yanlış şıkları eledik. Şimdi biraz özet bilgi verelim. Bilgi felsefesi yani epistemoloji ile ilgili septizm vardı biliyorsunuz. Kuşkuculuk. Doğru bilgi imkansızdır derdi onlar. Ancak bir de metodik şüphe, Descartes'in şüphesi var. Şüpheyi araç olarak kullanıyor. Amaç nedir? Kesin bilgiye ulaşmaktır. Ne diyordu Descartes? Düşünüyorum, o halde varım. Düşünmüyorum, o halde yokum gibi. Dogmatizm neydi? Bilginin kesinliğine inanmaktı. Wittgenstein'ın menteşe örneği burada önemli. Sorgulamanın başlaması için bazı şeylerin sabit kalması gerekmektedir diyor idi.
beş altı soru geliyor zaten sevgili arkadaşlar. Onları da size ayrıntılı veriyoruz. Buna benzer sorular geldiği zaman umarım faydasını görürsünüz. on üçte ahlak ve irade ile ilgili bir soru var. Şimdi Ada diyor ki hiç kimse bile hiç kimse bile isteye kötülük yapmaz. Kötülük yapan birine yaptığı şeyin kötü olduğunu anlatırsak hatasını kabul eder ve bunu bir daha yapmaz diyor Ada. Ne kadar iyi niyetli değil mi? Can ise ben, sen, ben senin gibi düşünmüyorum arkadaş demiş. Eğer dediğin doğru olsaydı kötülük yapanlara ceza verilemezdi. Nitekim bilerek ve isteyerek kötülük yapan insanlar da var. Örneğin hırsızlığı meslek edinmiş biri çalma eyleminin kötü olduğunu bilmiyor mu? Fakat yine de bu eylemi tekrar tekrar gerçekleştiriyor. Bence asıl mesele iradenin nasıl kullandığında demiş. Sorumuz bu diyalogda Can'ın adaya verdiği cevap aşağıdaki yargılardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? A. İnsanlar öğrenerek eylemez. Eylemde bulundukça öğrenir. B. Kötülük eylemde değil insanın kendisindedir. C. İyilik ve kötülük özgürce yaptığımız seçimlerin sonucudur. D. Düşünce ile eylemler arasında mutlak bir örtüşme vardır. E. İyilik varlığını kötülüğe borçludur. Şimdi bu felsefe sorularımızda biraz bilgi var ama genellikle parçayı anlayıp yorumlarsanız kesin doğruya ulaşıyorsunuz. Aslında matematik gibidir felsefe. Anladığınız zaman iki iki daha dört gibi cevap tak karşısına çıkar. Şimdi önce paragrafımızı bir yorumlayalım. Adayla Can var. Ada ne diyor? İşte Sokrates'in görüşünü savunuyor aslında. Değil mi? Kimse bilerek kötülük yapmaz. Kötülük cahilliktendir diyor. Can ne yapıyor buna karşı? İtiraz ediyor. Yok arkadaş diyor. Hırsız çalmanın kötü olduğunu biliyor ama yine de yapıyor. Af çıkıyor çıkıyor yine yapıyor diyor mesela. Demek ki sorun bilgide değil diyor. İradeyi, yani cüzi irade var ya, seçim gücünü kullanmaktadır diyor. Burada şıklara baktığımız zaman doğru şıkkımız C şıkkı. Çünkü iyilik ve kötülük özgürce yaptığımız seçimlerin bir sonucu. Yani bizim elimizde direksiyon var aslında diyor, değil mi? Can'ın itirazı irade üzerine zaten. Bilmek yetmek, seçmek gerekiyor. Hırsız örneği işte kötülüğün bilgisinden değil de bilinçli tercihten kaynaklandığını savunuyor aslında. İşte bir seçim sandığını düşünün. Ada Sokrates'in kötülük bilgisizlik görüşünü savunurken Can insanın doğruyu bilse bile iradesiyle yanlışı seçebileceğini, yani sorumluluğun özgür seçimde olduğunu vurguluyor. Ve biz de zaten Can gibi düşünüyoruz, Can gibi hareket ediyoruz. Peki hocam diğer şıkları eleyelim. Şimdi burada işte Can'ın vurgusu bilmek üzerinde değil, seçmek üzerindedir yorumundan cevabı bulduk biliyorsunuz C'de. Şimdi A'da ne demişti? İnsanlar öğrenerek eylemez, eylemde bulundukça öğrenir. Şimdi burada kelime oyunları var. Biraz Türkçe'de az kullanılan kelimeleri kullanarak kafanız karıştırılıyor. İşte burada aslında Aristoteles'in erdem alışkanlıktır görüşüne yakın bir görüş bu. Ancak Can öğrenme sürecinden değil bilinçli tercihten, değil mi? Özgür iraden bahsediyor. O yüzden A olmaz.
Peki B, kötülük eylemde değil insanın kendisindedir diyor. Ama Can insanın doğuştan kötü olduğunu söylemiyor ki. Değil mi? Doğuştan hepimiz fıtrat üzere doğmuşuz. Temiziz yani. İradesini yanlış kullandığını söylüyor arkadaşlar. C'ye baktığımız zaman doğru dedik. Ama D, düşünceyle eylemler arasında mutlak bir örtüşme vardır. Şimdi e, Can tam tersini savunmadı yukarıda. Biliyorum ama yapmıyorum ya da yanlış yapıyorum diyerek ne yaptı? Örtüşme olmadığını aslında bize ispatladı. E'de ise iyilik varlığını kötülüğe borçludur diyor. İşte bu şık aslında karşıtların birliği ilkesi. Hani diyalektik vardı, derslerde işlemişsinizdir. Parçamız işte iyilik ve kötülüğün birbirini var etmesi değil de insanın neden kötü eylemde bulunduğunu tartıştırıyor idi bize. Özetleyelim o zaman konumuzu, ahlak felsefesini bir hatırlayalım. Şimdi hepimizin akıllı var, entelektüalizm, bir de irademiz var, isteme gücümüz. Buna cüz irade de diyebilirsiniz. Şimdi Sokrates entelektüalizmde ne diyordu? Hiç kimse bilerek kötülük yapmaz. Kötülüğün kaynağı cahilliktir. Modern etik irade ise bilgi tek başına eylemi belirlemez. İrade yani isteme gücümüz devreye girer. Siz şu anda bu videoyu izleyebilirsiniz, izlemeyebilirsiniz, beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz, abone olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Bakın irade bu işte. İndeterminizm ise insan eylemlerinde özgürdür. Bu yüzden sorumludur der. Determinizm, determinizm ise insan rüzgardaki yaprak gibidir, özgür değildir şeklinde görüşleri vardı ahlak felsefesinde. Geçelim on dördüncü sorumuza. Bilim felsefesi yöntemle ilgili aslında kolay bir soru, biraz anlamayla ilgili. Dünya eğer dönüyor olsaydı bir taşı yere dik olarak havaya fırlattığımızda bu taşın fırlatılan noktanın gerisine düşmesi gerekirdi. Galileo bir düşünce deneyi yapar. Bu düşünce deneyinde o denizde hareket eden bir geminin direğinin tepesinden bir taş bırakıldığında bu taşın geminin arka tarafına değil de direğin dibine düşeceğini ortaya koyar. Ne güzel düşünmüş değil mi? İşte Galileo'nun bu düşünce deneyine ilişkin aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? A. Dünyanın döndüğünü akılcı bir yöntemle ispatlıyor. Dünyanın dönmediğine dair bir delil bertaraf ediyor. E, laboratuvarda yapılmadığı için güvenilmez. D. Düşüncenin ürünü olduğu için sağlam bilgi vermez. E'de ise yeterli şartlar sağlanmadığı için amacına hizmet etmez. Şimdi felsefe sorularını yapmanız gereken şu. Okuduğunuz metni kendiniz bir özetleyeceksiniz. Şimdi ne anladık yukarıdan? İşte Aristotelesçi fizik. Değil mi? Dünya dönseydi havaya atılan taş geriye düşerdi diyor. Şimdi Galileo gemi direğinden taş atma örneğiyle aslında bir düşünce deneyi kurgulayarak taşın yine direğin dibine düşeceğini ne yapıyor? Mantıksal olarak gösteriyor. İşte böylece taş geriye düşmüyor. O halde dünya dönmüyor tezini ne yapıyor adam? Çürütüyor. O halde cevabımız ne olur buna göre? B şıkkı değil mi? Dünyanın dönmediğine dair bir delil bertaraf ediliyor. Kim tarafından? Galileo tarafından. Nasıl? İşte Galileo bu örnekle dünya kesin dönüyor, işte ispatı demiyor adam.
Karşı tarafın dünya dönseydi taş geriye giderdi şeklinde bir yanlış kanıt var ya, delil var ya, onu geçersiz kılıyor. Yani bertaraf ediyor. Ne yapıyor adam? Yanlışı eleyerek doğruya alan açıyor. Eski görüş taşın geriye düşmesi gerektiğini savunuyordu. Değil mi? Dünyanın dönmediğini iddia ediyordu. Galile ise gemi örneğiyle bu mantığın hatalı olduğunu göstererek karşı tarafın delilini çürütüyor. Yani adamlarla kavga etmiyor. Onların deliline öyle bir delil sunuyor ki adamlar morda bir renke dönüşüyor. Peki hocam diğer şıklar, şimdi A şıkkımız dünyanın döndüğünü akılcı bir yöntemle ispatlar diyor. Çeldirici olabilir bu. Burada aslında doğrudan ispat yok. Karşıt görüşü çürütme var. Yani bir reddiye var. Pozitif bir kanıt var mı? Yok. Negatif bir engeli kaldırıyor sadece. O yüzden A şıkkı olmuyor. B doğru dedik. C de laboratuvarda yapılmadığı için güvenilemez diyor. Aslında bilim felsefesinde işte düşünce deneyleri zihinde kurgulanan deneyler geçerlidir. Güvenilir yöntemlerdir değil mi? Güvenilemez denmez. Çünkü bunu sen nasıl laboratuvarda ispatlayacaksın düşünceyi? D'de ise düşüncenin ürünü olduğu için sağlam bilgi vermez demiş. Şimdi akıl yürütme yani mantık bilimsel bilginin en önemli ayaklarından biridir. Akıl yürütmeden zaten bilim olmaz. E'de ise yeterli şartlar sağlanmadığı için amacına hizmet etmez demiş. Tam tersine aslında Galileo amacına ulaşmış mı? Ulaşmış adam. Aristo fiziğin en büyük argümanını yıkmış oluyor. Konumuzu özetleyelim bilim felsefesini. Düşünce deneyi yani zihinde kurgulanan mantıksal tutarlılığı test eden deneylerdir. İşte Schrödinger'in kedisiyle ilgili metni okuyabilirsiniz. Yanlışlanabilirlik yani bilimsel bir teori test edilip çürütülebilmekte. Paradigmalar var işte, bilimsel bakış açısı değişimidir. Galileo yeni bir paradigmanın habercisi olmuştur. Kant ve bilgi ile ilgili bir soru var. Zaten her yıl Kant'tan, Aristo'dan sorularımız geliyor. Çünkü felsefenin temeli bunlar. Kant'a göre bilgimizin temel kaynağı deneyimdir. Ancak deneyimler bütünüyle edilgen olduğumuz süreçler sonucunda oluşmaz. Aksine algıladığımız dünyayı zihnimizdeki kategoriler aracılığıyla biz kurarız. Bu yüzden Kant'a göre dünyayı bilmek insan zihninden bağımsız doğa kanunlarını değil, bilginin oluşumu için uyulması gereken zihinsel şablonlarımızı keşfetmeye gerektirir. Bu parçada Kant'ın bilgi anlayışının hangi yönü vurgulanmaktadır? A. Bireylere göreliği, B. İnsan türüne özgü öznelliği, C. Bilimsel sınırlılığı, D. Bilgide aşkınlığı, E. Kavramsal açıdan muğlaklığı. Ne demiştik? Felsefe sorularımızda okuduğumuz metni zihnimize bir özetleyeceğiz. Şimdi Kant'a göre bilgi için deneyim şart mı? Şart. Yeterli mi? Yetmez. Zihnimizde doğuştan gelen bazı kalıplar yani kategoriler vardır.
Ne demek istiyor? İşte biz dünyayı olduğu gibi değil de bu zihinsel kalıpların, yani gözlüklerin bize gösterdiği şekilde görürüz. İşte bu kalıplar kişiye özel değildir. Tüm insanlarda ortaktır aslında, değil mi? İşte buna göre insan türüne özgül öznelliğinden bahsetmiş olmuyor mu? O zaman cevap Bursa. Yani normalde e, öznel denince bana göre sana göre değişen, değil mi? O anlaşılır. Ancak Kant'ta durum biraz farklı. Kant efendi ne diyor? Bilgi nesnel değildir diyor. Yani tarafsız, objektif değildir diyor. Subjektiftir. Yani eşyanın kendisi değildir. Ama bireysel de değildir tam olarak. Tüm insanlar aynı zihin yapısına, yani zihin yapımız bizim işletim sistemimiz, sahibiz değil mi? Bu yüzden elde ettiğimiz bilgi insan türünün tamamı için ortak olan bir öznelliktir. Yani hepimiz dünyayı insan olarak görürüz. Burada ipucumuz aslında Kant bir sentezci, değil mi? Deney dışarıdan gelen malzemeyle akıl, yani içerideki kalıplardan oluşuyor. İnsan türüne özgü demek hepimiz dünyayı aynı insan gözlüğüyle, yani zamandır, mekandır, nedenselliktir, ne dersen deyin, bununla görürüz diyor. Kant'a göre bilgi nesnel değildir, nesnenin kendisine ait değildir ama bireysel de değildir. Tüm insanlar aynı zihinsel kategoriye sahip olduğu için işte bu türel, yani insana özgü bir öznelliktir diyor. Peki diğer şıklara bir göz atalım. Şimdi burada A'da bireylere göreliği, işte bu sofistlerin görüşüydü. Yani Protagoras değil mi? Filozof ne diyordu? İnsan her şeyin ölçüsüdür. İşte Kant buna karşı çıkmış aslında burada. Bilgi Ayşe'ye göre, Ali'ye göre, Mehmet'e göre değişmez diyor. Tüm insanlarda aynı zihinsel süreçlerle oluşur demek istemiş. B doğru dedik. C'de bilimsel sınırlılık var. Yani parça bilimin yetersizliğinden mi bahsediyor? Hayır. Bilginin kuruluş yani inşa sürecinden bahsediyor. Olmaz. D'de bilgide aşkın, aşkınlık var. Şimdi aşkınlık e, terimi Kant'a geçer ama şıktaki anlamı genellikle deney üstü, yani metafizik olarak anlatılıyor. Yani parça zihin kuruculuğunu anlatıyor. O yüzden olmaz. E'de kavramsal açıdan muğlaklık var. Yani muğlaklık ne demekti? Belirsizlik. Kant felsefesi belirsiz değildir. Aksine nedir? Zihnin kurallarını çok net ve kesin olarak ortaya koymaktadır. O halde insan türüne özgü öznelliğinden bahsetti burada. Özetleyelim konumuzu. Kritizm, eleştiricilik konusu. Immanuel Kant, rasyonalizm yani akıl ve empirizm deneyi ne yaptı? Uzlaştırdı. Ünlü sözü vardır. Görüşsüz kavramlar yani deneyimsiz kavramlar boş, kavramsız görüler kördür diyor adam. Fenomen algıladığımız zihnimizin şekillendirdiği dünyaya verilen isimdir. Numen ise nesnenin kendisi, yani bilmemiz mümkün değildir demişti Kant filozofumuz.
Evet sevgili arkadaşlar, sizler için tüm sorularımızı, sınavlarımızı, derslerimizi sözel alanda anlatmaya devam ediyoruz. Sizler de kanalımızı takip ederek, güzel yorumlar yaparak felsefi yorumlarınızı bekliyoruz. Bizlere destek olmanızı bekliyoruz. Hepinize sınavlarınızda ve derslerinizde başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.